Sevgili izleyiciler, yarın Sevgililer Günü. Seversiniz, sevmezsiniz ama hayatımıza bir şekilde girdi sevgili izleyiciler. Ya 30 sene önce neredeydi bu 14 Şubat Sevgililer Günü diyenleriniz vardır. Çok var. Ama 14 Şubat'ı dört gözle bekleyip iple çekenler de var sevgili izleyiciler. Arda arda 14 Şubat haberlerimiz var. Şimdi ilkini izliyoruz.
Takıyorum abi. Biraz sonra kostümler gelecek.
Ukrayna başta olmak üzere yurt dışında ekibiyle birlikte çok sayıda ödül kazanan Harun Cici, Sevgililer Günü için hanımları düşünerek özel bir kreasyon hazırladı.
14 Şubat Sevgililer Günü'nde yine birlikteyiz ve özel tasarımlarla 2013 modellerinden bir tasarım yaptık. Umarım ki hoşunuza gidecektir. Bu sene biliyorsunuz Osmanlı dönemi kostümleri ve saçları moda. Biz de bu sene Osmanlı tasarımlarıyla, Osmanlı kostümlerine saçlar tasarlayarak modellerimizi çıkardık. Şimdi doğal olarak bu dizilerdeki bu kadar yoğun olması, dizilerden etkilenen insanlarla biliyorsunuz geçen sene de ben yurt dışında yine bir etkinlik yaptım. Çocuk Gelinler Hayır projemizde de yine biz Osmanlı kostümlerini kullandık.
Cici'nin Sevgililer Günü için tasarladığı özel saçları İzmirli tanınmış mankenler Elif Samurcu, Hande Kudret Uzun ve Aslı Yelda Erdir sundu. Bu sene Osmanlı dönemi kostüm ve saçlarının moda olduğuna değinen Cici, Osmanlı kostümleri eşliğinde saçlar tasarlayarak modellerimizi çıkardık. Nisan ve Mayıs aylarında Bosna Hersek'te yeni çalışmalarımızı sergileyeceğiz. Bugün saçlarımız ciddi anlamda boya ve permalarla açıldığı için artık doğal bakımlar olmuyor. Saç bakımında en doğrusu profesyonel insanlara danışmak lazım. 14 Şubat Sevgililer Günü olarak kutlansa da babaların, annelerin, askerlerin, emekçilerin ve herkesin bu gününü kutluyor ve savaşsız, sömürüsüz bir dünya diliyorum diye konuştu.